Merhaba, eee, bugün bundan yaklaşık birkaç saat önce iki saatlik uzun bir toplantı yaptık. Eee, yüz tane velimiz geldiler. Çok özür dilerim Zoom settinglerindeki sorun için. Bunu hemen eee, halledeceğiz ve bu toplantıları düzenli yapacağız. Toplantıda eee, dan özetlemek istediğim ve özellikle vurgulamak istediğim birkaç tane nokta var. Bunlardan biri özellikle Admittance Education ekibine, eee, dünyanın her bir yerinden aramıza katılıp sorulara cevaplayan eee, ve netlik kazandıran ekibe çok teşekkür ederim. Eee, birincisi o. İkincisi S A T'lerle ilgili konuştuk. E, mutlaka bence S A T'leri almalısınız. Gelen sorulardan bir tanesi artık gerekli değil, alsak da olur mu? Ivy League'e S A T'siz girebilir miyiz? Aaa, hayır, S A T'lerinizi mutlaka alın çünkü o kadar büyük bir avantaj teşkil ediyor ki bunu almış olmak. Sadece Amerika'da da değil, İngiltere'de hatta eee, Bocconi, I E gibi üniversiteler bile buna bakabiliyorlar Avrupa'da. Lütfen bunu alın. Bu soruyu ııı, sormayalım, gerçekten almanız ve çalışmanız lazım S A T'lere. Eee, eğer notunuz yüksekse sunarsınız üniversitelere, s- yüksek değilse ona göre bir strateji düşünülür. Bilmiyorsanız bize sorabilirsiniz her zaman. S A T'yi almadan önce özellikle, yani Robert Üsküdar değil de diğer okullarımızdaki öğrencilerimize sesleniyorum. Tamam mı? Eee, mutlaka İngilizcenizi çok iyi bir durum düzeye çıkarmalısınız. Nedir bu? Bir TOEFL'dan doksan üstü, dok- hatta yüz, I E L T S'ten yedi ve üstü alabiliyorsanız ve her bölümünden düzenli yüksek not alıyorsanız o averaja eee, tekabül edecek. O zaman tamam. O zaman başlayalım S A T'ye. Yani İngilizcemiz yerinde olmadan boşuna S A T'ye para harcamayın, vakit harcamayın. İngilizcenizi oturtun. onuncu sınıfta oturmuş olsun. Ondan sonra S A T'ye çalışmaya başlayalım. Size nasihatım bu. Eee, bugünkü konuş yani toplantıda bunu tekrar vurgulamak isteğini eee, hissettim. İkinci önemli konu da şu: O kadar çok insan soruyor ki A P mi alayım, I B mi alı- alayım? Hatta bazılarının okullarında iki müfredat birden veriliyor. O zaman yine ne yapsın bu çocuklar, hangisini seçsinler? Şimdi bir okula gidiyorsanız ve size I B müfredatı sunuluyorsa ve başka bir şey sunulmuyorsa mutlaka o I B müfredatına girmeye çalışacaksınız akademik durumunuz müsaitse ve okul s- kabul ediyorsa sizi bu müfredata. Etmiyorsa o zaman tabii A P alacaksınız ama okulumuz ikisini birden verdiği hâlde o zaman o kadar çok öğrenci ikisinin arasında kalıp hâlâ karar vermeye çalışıyor ki şunu bilin, biri diğerinden illa üstün değil, ikisi de olur aslında. Doğru düzgün verildiği, yapıldığı, iyi not alındığı zaman ikisini de kullanabilirsiniz. Bir tercih var mı? Vallahi yok. Eee, ikisi de olur. Konunuza göre değişebilir. Okulunuzda hangi ııı, eee, sınavları, hangi dersleri veriyor okulunuz? Mesela eee, Social Studies mesela eee, vermiyorsa, sadece eee, bilim alanlarında A P'ler veriyorsa, eee, siz bar mesela hukuk okumak istiyorsanız o zaman tabii değişik şekilde karar vereceğiz. Bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Bugün katılan herkese tekrar teşekkür ediyoruz. Full kayıtı da YouTube'a yüklüyoruz. iki saatlik ama çok eee, faydalı ve i i yani bilgiler olduğundan eminim orada. Sağ olun.